Selam bebeklerim. Herkese günaydın. Tabii saat şu an bir. Kahvaltımı ettim. Ve dedim hem ojelerimi beraber çıkartalım, beraber sürelim. Yani bir bakım videosuyla karşınızdayım. Yüz bakım, tırnak bakım, öyle gibi gibi bir şeyler düşündüm. Ve neden sizle yapmıyorum dedim. Üstümü de değiştireceğim ama onu bakımdan sonra değiştireceğim. Hemen yüz bakımıma geçelim. Bugün Türk kahvesi de yapacağız. O en sonki iş. Yüz bakımına başlıyorum. Ojelerimi de sileceğim. Beraber oje süreceğiz. Bugün de evdeyim. Beni desteklemeye devam edin. Önce yüz bakımına başladım. Yüzüme bunu kullanıyorum Arko'nun. Biliyorsunuz zaten Arko'yu. Arko'nun kremlerini ne kadar çok sevdiğimi. Bol bol bundan uyguluyorum ki bu da bitmek üzere. Sıra geldi. Bunu kullanmadan geçmiyorum. Bu benim çok sevdiğim bir ürün. Asla bunu kullanmadan geçmiyorum. Bugün kendime bakım günü ilan ettim. Çok bakım yapmayacağım aslında. Bir oje süreceğim tırnaklarıma. Törpüye falan hiç gerek yok. Sadece oje süreceğim tırnaklarıma.
El bakımına geçmeden önce yine Arko'nun kremini elime yedireceğim. Şöyle ellerimi nemlendirdim. Bu da bir bakım sayılır. Şimdi üstümü değiştirip geliyorum. Evet, ne giysem ne giysem bu çiçekli elbiseyi giydim. Bence gayet rahat bir kombin. Şimdi e, ojelerimizi sileceğiz. Ondan sonra sürmeye geçeceğim. Asetonum bu. Sadece cildimi nemlendirdim. Tonik falan kullanmadım. Bunu asla unutmayın. Ne yapıyorduk? Banyodan çıkınca tonik uyguluyorduk. Şöyle bekletiyorum. Tabii biraz koyu renk sürdüğüm için çıkmak bilmedi. Tırnağım çıkmış bile. Oynaşmıyorum. Rengarenk oje sürmüştüm ama bu sefer tek renk süreceğim gibime geliyor. Beraber oje sürelim istedim bugün. Herhangi bir yere gitmiyorum. Ojemizi de beraber seçeceğiz.
İki eli de şu an çıkarttım. Son eldeyim. Şimdi ellerimi bir kez daha nemlendireceğim. Şöyle güzelce nemlendiriyorum. Arko'nun kremiyle yapıyorum bunu. Hemen geliyorum. Geldim. Anneannem geldi odaya. Ama işimiz bitti. Şimdi oje seçelim. Önümde en çok sevilen şu pembe, mor, lila, kırmızı, sarı, mavi, açık mavi, su yeşili, turuncu. Şu da e, ojeyi sürdükten sonra hızlı kurutucu. Onu da süreceğiz. Önümde bu renkler var. Acaba hangisini sürsem? Sarı bir kere tırnağıma çok açık kalır. İstemem. Pembe çok kez sürdüm. Bunu da istemiyorum. Aslında şu anda şu ikisinin arasındayım. Hepsini eliyorum. Şu ikisinin arasındayım. O piti piti karamelle sepeti, terazi lastik jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Bunu sürüyoruz. Açamıyorum. Açacağım inşallah. Hemen geliyorum. Bir saattir şunu açmakla uğraşıyoruz. Şöyle kendi elime de nasıl süreceğim Allah bilir.
Bu renk benim çok hoşuma gitti. Şöyle fazlasını alalım. Taştı. Sürüyoruz. Rengine bakın, çok güzel. Bir de lila elbisem olsa ne güzel olur. Yes, güzel gidiyoruz. Gayet güzel bence. Tamam. Sizler de ben ojemi sürerken şöyle damlayacak. Bildirim zilini açıp abone olabilirsiniz. Hep rengarenk sürüyordum bu aralar. Şimdi tek tek sürmeye karar verdim. Şu şekil. Bence gayet güzel sürdüm. Diğer el, diğer el benim için en facia. Çünkü ters geliyor. Ne yapsam ne yapsam böyle bir şey buldum. Beraber oje sürelim. Bir tık daha batırıyorum ve siliyorum. Yoruldum. Sürerken sağ elim oluyor.
Şu an bu şekil. Tamamdır. Olduğu kadar. Bu rengi tercih ettim. Kapatıyorum. Ve hemen geliyorum. Bu şekil. İlerlendik. Sıra geldi kurutucumuza. Markası da Sipet marka. Açtım. Ojelerim umarım bozulmamıştır. Bozulmamış. Şimdi kurutucuma geçtim. Bu hızlı bir şekilde kurumasını sağlıyor. Biraz sıvı bir yapısı var. Ben çok tırnaklarımı yiyen birisiyim. İtiraf edeyim. Onun için böyle değişik değişik ojeler sürmeye başladım. Şunu bir kere daha. Şimdi diğer el, en son el, bu el. Evet, oje işlemimiz tamamdır. Biraz şöyle şöyle sallarsak Aa, ne unuttum. Bu sabah kahvaltıdan sonra dişlerimi fırçalamayı unuttum. Hemen banyoya. Evet, banyoya gelmiş bulunmaktayım. Sabah kahvaltıdan sonra muhakkak dişlerimi fırçalarım. Bugün unuttuverdim. Hemen hızlıca fır-, fırçalayalım. Hatamızı telafi edelim. Fırçalıyorum. Pembiş bir fırça. Naneli diş macunu. Evet. Şimdi biraz bahçede kahve keyfi, kahvemizi beraber yapacağız. Ondan sonra videonun sonuna geleceğiz. Mutfağa geçip geliyorum. Arkadaşlar ojelerim bu şekilde biraz bozuldu. Dişimi fırçalarken. Şimdi Türk kahvesi yapacağız. Nasıl yaptığımı hemen görün. Makinemiz. Makinemiz. Henüz hala da cezvede yapmaya alışamadım. Hala başlamadım. Bir şeyler düşüyor.
Baş kahve yaparken sadece bu, eğer makine kullanıyorsanız, makinenizin bozulmasını istemiyorsanız sadece bu kaşık ve dikkatli kullanmak. Ben yarım kaşık kullandım kahvemi. Bardağımızı da seçelim. Bugün şöyle bardağımız. Bir, iki bardak su, iki bardak da su katacağım. Dolu dolu. Ve şeker katacağım. Şekeri biraz fazla abartabilirim. Evet, yeterli. Şimdi karıştırmak da çok önemli. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Şimdi ve bir, iki pişiriyorum. Ve hemen koyuyorum. Ojelerim bozuldu. Neyse. Şu an oluyor kahvemiz. Bir beş dakikaya bahçede görüşmek üzere. Bahçede kahve keyfi yapacağız. Evet, hala oluyor kahvem. Nasıl koyuyorum onu da görün. Ondan sonra bahçeye. Tıt tıt diye ötüyor zaten. Beni desteklemeye devam edin. Seviliyorsunuz.
Hemen ne yapıyoruz? Çıkartıyoruz. Ve yavaş yavaş koyuyoruz ki köpüklü olsun. Evet, kahvem hazır. Bahçede görüşmek üzere. Evet, bahçede kahve keyfi, kahvem de burada. Hemen geliyorum. Oturdum, kahvemi içiyorum. Bahçede misler gibi. Sizler ben kahvemi içerken kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, küçük bildirim zilini de açmayı unutmayın. Biraz kahvem sıcak, içemiyorum. Bol köpüklü. Bir yudum daha alayım. Dediğim gibi sizler ben kahvemi içerken kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Öpüldünüz. Bir tane canlarım.